Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte Content Warning oynayacağız. İsmini tam telaffuz edememiş olabilirim. Yine aynı ekip var. Seko, Mert, Seko var, Ogi var, Beko var. Fazladan kişiler gelirse yine devam ederiz. Şimdiden hoş geldiniz, iyi seyirler.
Şuraya yazacağım. Abi bak burası eski dünya, tamam mı?
Evet.
Burada yaratık falan görürseniz söyleyin. Ben şu feneri atayım birine. Şu feneri alsın bir yerine. Olmayan fener. Heh.
Oğlum bu dünya ne ya?
Aldım. Ha beyin. Beyin var bende. Bende beyin
<laughs>
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
buldum.
Ne bakayım? Ne o?
Yerde beyin buldum. Sopaya takılmış beyin. Bunlar zombi olabilir. Beyin yiyorlar.
Aşağı inelim oğlum buradan.
Aşağı mı? Tamam. Ne oluyor lan? Ananı!
Ananı sikeyim.
Ah!
Ya!
Beni mapusa dayadılar. Mapusa girdim arkadaşlar. Çekin beni.
Oğlum öldü.
Beni çekin.
Adam ölüyor. Oğlum kaç kişi yakalandı buraya?
2. Ne bu?
Bakın ben bu takım için mapuslara girdim.
3 kişi yakalandık.
Elimde beynimle.
Doğru kodu girmemiz lazım. Doğru kodu girin çabuk.
Doğru kod ne?
3 yazıyor. Al beyni al. Beyni koru. Kodu nereye gireceğiz?
İki canımız kaldı.
Doğru kod ne?
Ya beni, oğlum beni götürmeyin yukarı aşağı bir durun. Göremiyor bir şey ya. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Yaratık var. Yaratık geliyor. Bu kim?
Bir sürü mapus var.
Ananı avradını. O ne lan? Oğlum o ne?
Abi.
Elinde tutmuş, <laughs> korktum ama.
Abi.
<laughs> Yaratık
Beyler.
Biri öldü arkadaşlar.
var şurada, salyangoz var ha.
Şu anda salyangozun yuvasına doğru gidiyoruz.
Ananı canavar.
Ha bak orada geliyor.
Bakın gördünüz mü
Canavar.
Aa.
salyangozu? Evet, orada bir salyangoz var.
Tamam. Buldum.
Ninja kaplumbağaların atası olarak geçiyor bunlar.
Tamam.
Kaçalım ama yeter. <laughs> Bekleriz burada.
Abi gelme. Oğlum ben nereye çıktım lan?
Gel arkadaşım sen de gel. Evet, ninja kaplumbağaların atasını görüyorsunuz şu anda.
Ananı.
Evet. Oy. Lan bir şey geliyor buraya. Hır diye diyor.
Ben hatırlamıyorum.
Sikiyor olmadı. Ananı yarra.
O ne oğlum?
Aa, arkadan bir şey daha geliyor.
Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
Ananı örümcek.
Arkanda da var, arkanda da var.
Aa! Çık lan.
Sağdan git, sağdan, sağdan devam et, sağdan devam et, sağdan devam et.
Burada mıydı?
Ananı. Canavar.
Tamam, sağdan devam et.
Oğlum. Ne oldu şimdi? Biz niye buradayız?
Kanka bir şey diyeceğim.
Heh.
Niye bir tek ben öldüm ha?
Hayır kanka, ben de öldüm.
Ben seni izliyordum zaten. En sonlarda oksijenim bitti senin.
Benim elimdeki kemik nerede?
Ha.
Elimde kemik vardı benim.
60'sındır ya. Zaten gelmiyor.
Atmadım.
Çekiyorum.
Oğlum dur.
Evet arkadaşlar. Arkadaşımız Yaşar.
İzleme oradan artıyor işte.
Tamam. Evet, yarışmacımız Yaşar atlıyor.
Bak o hızla
Onu ne avradını? <laughs>
<laughs>
Yorum yapıyorlar.
Bok çuvalı gibi yapıştı amına koyayım.
Sağda ne yazıyor?
Arkadaşlar şu anda canavar.
<laughs> Tipe bak.
Bakın flashlight'ın sağ üstüne bakın.
Ha yok.
Ne o? Ne o?
Yerde beyin buldum. Sopaya takılmış beyin.
İki tane slotum var işte.
Hala bir şey bulamadım.
Benim...
Arkadaşlar çekin beni. Beni çekin.
Adam tarıyor. Oğlum kaç kişi yakalandı?
Oğlum o ne? Elinde tutmuş, korktum ama.
Mert.
Burada aşağıda.
Canavar, canavar.
Gördünüz mü salyangozu?
Tamam.
Evet, orada bir salyangoz var. Ninja kaplumbağaların atası olarak geçiyor bunlar. Kaçalım ama yeter. <laughs> Bekleriz mi? Evet, kameraman arkadaşım sen de gel.
Abi gelme. Oğlum ben nereye çıktım lan?
Evet, ninja kaplumbağaların Evet. Lan bir şey geliyor buraya. Falan diye diyor. Tamam.
Ben hatırlamıyorum.
H2O azalıyor. Var. Bakın.
Aa, arkadan bir şey daha geliyor.
O ne oğlum?
Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Arkadaşlar herkes yarrağı yedi gibi.
Oğlum herkes...
Geldim geldim.
Aa birisi kaldı, birisi kaldı.
Vallahi geldim, vallahi geldim, vallahi.
Başlatayım.
Tamam. Tamam.
200.
3, 2, 1. Bak.
Evet sevgili dostlar. Şu an arkamdaki arkadaşlarımla birlikte tekrardan eski dünyaya iniyoruz ve yeni yaratıklar bulacağız sizin için. Evet, kaydı kapatabiliriz canım kardeşim.
<laughs> Devam.
<laughs> Devam devam.
<laughs> Eski dünya da bayağı eski ama. Her taraf pas. Ne oldu lan?
Furkan eğleniyor.
Evet arkadaşlar hep birlikte ilerliyoruz şu anda.
O ses ondan gelmiş. Ben de dedim ne oldu?
Gel abi karşıda. Bak o ateş ediyor ha.
Oğlum o tarıyor tarıyor. Çık çık makine tutuyor.
Kaç.
Ananı...
Ananı.
Aa!
Kamerayı al, kamerayı al.
Oğlum o tarıyor tarıyor.
Abi!
Ananı.
Oğlum tarıyor.
Kamerayı al, kameraya.
Lan koşuyor bu.
Kaç kaç geliyor.
Oğlum geliyor bu, kaç.
Çık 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 çık.
Lan niye çekmedin?
Uzay boşluğunda mıyız şerefsiz?
Sen kimsin?
Lan! Kanka sen nereden geldin?
Ha birini buldum. Birini buldum. Gel gel gel. Aşağı inme gel.
Geliyorum.
Ay tünelin ucu bok bir yere çıktı gel.
Beyler aşağıda biri öldü.
Kanka Ogi o Seko da mı öldü?
Oğuz öldü ama Seko nerede Seko?
Serkan abi de öldü.
Ha.
Öldü öldü. Discord'dan sesi açtı söyledi. Duymadın mı?
Evet arkadaşlar.
Discord kapalı mı?
Arkadaşlar bazıları öldü.
Ölmeyiz değil mi lan?
Yok yok, bir şey olmuyor, bir şey olmuyor. Ben dedim.
Oğlum arabayı.
Tuttum vince düşmüyorum.
<laughs> Oğlum.
Haydi.
Hadi atlıyoruz. 1, 2, 3. Vay!
20 gidiyorum.
Lan ben roketin tepesine çarptım amına koyayım.
Selçuk.
Tabancanın ucu koptu.
Kanka çektin mi?
Aynen.
Hadi izleyelim kaydı.
Bitti.
Bir yere oturuyor amına mindere.
Bundan da şikayetçi değilsin bence. Evet sevgili dostlar, şu an arkamdaki arkadaşlarımla birlikte tekrardan eski dünyaya iniyoruz ve yeni yaratıklar bulacağız sizin için. Evet, kaydı kapatabiliriz.
Gidiyoruz.
Aa bak ne diyorlar. Kıyafet çok akıllı vay.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Hep
Gel gel bak karşıya bak. Kamerayı al, kamerayı al.
Oğlum tarıyor tarıyor.
Lan!
Abi.
Ananı ki!
Oğlum çık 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 çık.
<laughs> Orada ben düştüm abi.
Şerefsiz.
Oğlum yandık yandık yandık.
Aa ateş! Kaç lan kaç!
Yanıyor. Yanıyor oğlum her yer yanıyor yanıyor yanıyor.
Evet. Aa! Kaç lan kaç! Hangisi? Çanta mı? Çanta benim değil.
Yiyişiyorlar bak orada.
3 tane evet. Onun dışındakiler benim.
Kanka o
Ben sadece bu
Oğlum ses versenize lan.
Tamam, fenerin ışığı bitti ya.
Örümcek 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 var orada, örümcek var.
Gemi burada.
Var.
Bizim herkes nerede abi? Lütfen.
Duymadın mı?
Evet arkadaşlar.
Discord kapalı ya.
Ay ay geri attı bak şerefsiz.
Akıllılar beraber gidiyor.
Benim götümü çekmiş herif.
<laughs> Güzel olmuş.
Lan ben roketin tepesine çarptım amına koyayım.
Selçuk.
Sen ya.
3, 2, 1.
Evet sevgili dostlar, 3. günde yine eski dünyaya iniyoruz ve sevgili dostlarım yanımda diyecektim. Evet, yanımdalar, buradalar. Bumcu arkadaşım The End.
Evet.
Arkadaşlarım sayacaktım, kapattı. Şerefsiz. Ben bağırıyorum lan bacaklarım. Oh!
Götü sıcak.
Mutlu götürüyor. Evet, arı geliyor arkadaşlar.
Ananı, o nasıl bir ara oğlum?
Elim. Ona sağ amına koyayım robot o.
Oğlum bu şey lazer.
Patlıyor mu lan?
Oo patlayacak lan.
Patlıyor mu?
Patlayacak patlayacak.
bir yere domalmış.
Bizim elimizdekiler niye düşüyor? Ya işte minimum 2K izlenir diye düşünüyorum.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
<laughs>
Evet sevgili dostlar, 3. günde yine eski dünyaya iniyoruz ve sevgili dostlarım yanımda diyecektim. Evet, yanımdalar, buradalar.
Lan!
Yaratık var, yaratık, yaratık.
Çök çök. <laughs> Kameraya bak.
Lan ne oluyor?
Kaçamıyorum.
<laughs> Beni fırlattı oğlum ilk.
<laughs> Oğlum o nasıl bir yaratık ya?
Oğlum beni fırlattı lan.
Tırtıl yaratığı.
Wow, kaç kaç. Kaçamıyorum. Lan lan lan.
Vay babo.
Ahoy!
Mikrofonu alayım mikrofonu.
Bok çuvalı gibi attı beni ya.
Mert'e bak.
Oğlum.
Kul kafa var bayağı ya, yeter.
Benim canım var ya o kadar.
Arkadaşlar ona sağlamına koyayım robot o.
Ananı, o nasıl bir ara oğlum? Oğlum bu şey lazer.
Geliyorum ben. Patlıyor mu lan?
Oğlum bu patlayacak lan.
Patlıyor mu?
Patlayacak patlayacak.
Aynen patlayacak, 4-3 diye geri sayıyor.
Fener, fener.
Oğlum kara delik oldu.
Oğlum 2K'ya yakın izlendik lan.
Bak. Gördün mü, 2K izlenir dedim.
Evet. Tamam. Hadi 3 2 1.
Evet sevgili dostlar, şu an 4. gün eski dünya savaşımız devam ediyor ve izlenmelerimiz çok güzel gidiyor. Bize destek olun arkadaşlar.
Arkadaşlar aynı zamanda bugünkü sponsorlarımızdan markasını şu an görmüş olduğunuz, elinde göremiyoruz ama sonunda Gul yazan içeceğimizi tanıtıyoruz.
Red Bull'un çakması.
Portakallı.
Baba 10 numara mal.
Aynen. Gırbul.
Görüyor.
<laughs> 10 numara. İnanmazsan dayıyasın.
10 numara mal.
Kanatlandırıyor.
<laughs> Beyler. Beyler.
Ya oğlum.
Lan ne oldu bana?
Oğlum yukarıya şey at.
Oğlum bu ne?
Yukarıya at, yukarıya.
Neye atalım?
Vur vur yukarıya bir şey atın, fırlatın. Q ile.
Nasıl fırlatacağız lan?
Zıpla Q at kanka, vur bir şeyler yap.
Böyle fırlattım.
Heh aynen aynen.
Hallettim.
Beyler Q'yu yap.
Hallettim de içecek. Ay ben aldı beni.
<laughs>
Atın şuna bir şeyler.
Ah düştü.
Çık çık oradan, çekil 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 oradan çekil. Çekil artık oradan çekil.
Çekemedim.
Evet.
Çek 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 çek.
Lan.
<laughs>
Çek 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 çek.
Anlayamadım ya. Ya lan bir daha aldı beni.
Kamerayı attım yere, kamerayı alın. Kamerayı al.
Oğlum birini almış. Lan çık.
Bir bırak beni be. Öldüm. Sanırım.
Kamera nerede abi?
Nasıl, iyi izlenme aldık mı?
Öldü amına koyayım.
Arkadaşlar herkes yardım.
Yerdeki
Adam öldü amına.
<laughs>
<laughs>
şey Beko, yerdekilerden alaydın lan.
Bak bak kaçıyor.
Yerdekilerden alaydın.
Topuk topuk. Bir şey ortaya çıktı acaba?
Bayağı paramız gitti bu arada. Ha. Hepimiz öldük. Bak boş 20 kesti ama.
Ortaya nasıl bir şey çıktı acaba?
Oy 20'şer dolar geldi.
100 dolar gitti.
Bakalım.
Bas bakayım dersen örümceğin üzerine.
Ha, kafadan Aşağıda yapacağız, aşağıda.
Red Bull Enerji. Tamam.
Aynen, sen elimden.
Gözüküyor mu?
2, 1.
Evet sevgili dostlar, şu an dördüncü gün eski dünya savaşımız devam ediyor. Ve izlenmelerimiz çok güzel gidiyor. Bize destek olun arkadaşlar.
Oha izlenmeye bak nasıl artıyor.
Arkadaşlar aynı zamanda bugünkü sponsorlarımızdan markasını şu an görmüş olduğunuz, elinde göremiyoruz ama sonunda Gul yazan içeceğimizi tanıtıyoruz.
Bak direkt 5K oldu lan.
Oo, demek ki ölümlerde daha çok güzel olacak.
Red Bull.
Baba 10 numara ma.
Aynen.
10K oldu lan.
Evet. Elimde
Bu ne?
12K.
oğlum sadece Yo diye end yazıyor, 1.1K gelmiş
Yukarıya at, yukarıya.
Neye atalım?
benim sayemde. Atın şuna bir şeyler.
Çık çık oradan.
Hah düştü.
Ben gidiyorum ya.
Oğlum.
Çık, güzel. Orada çekmişsiniz bakalım.
Çekemedim.
Oğlum biz 39 zor buluruz diyorduk.
Çekemedim.
Tek videoda yapacağız herhalde.
Abi niye yakala?
Oğlum harbi ya. Gelişe bak. Ne geliyor?
Bu arada 30K oldu ha.
Evet.
Röportaj yapabilir miyiz? Yapamaz mıyız?
Oğlum daha videonun devamı var. Biz tek videoda hallettik bu işi.
Yaparız ya.
Ya işte.
Oğlum ilk günden bu kadar izlenmez lan.
Hadi be.
Biliyordum böyle olacağını.
Röportaj yine basayım mı? Bastım bir.
Hı.
Arkadaşlar herkes yarrağı yemiş bulunmakta.
<laughs> Arkadaşlar herkes yarraymış bu.
<laughs>
Oğlum şaka maka 36.5K.
Oğlum 36K.
Oğlum 5 kişinin atlaması lazım.
Kaydı.
Hadi atlayın ya, atlayın.
Tamam, İso aşağı düştü.
4-5 kişiyiz işte.
İso geldi mi?
Tamam şu an 5 kişiyiz işte.
Tamam.
Hadi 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 hadi.
La, hadi ben Türk komandosuyum. 20'ye gidiyorum.
Öldüm galiba.
<laughs>
<laughs> Bok çuvalı.
Yemin ediyorum var ya, öyle bir ses geldi ki.
Hadi yükle bakayım.
İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.